Basma.
Tamam.
İzmir'den gelen, İznik'e ziyarete gelen kardeşlerim için şu dört tane Çanakkale türküsü söylemek istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bunu sizlere armağan ediyorum, Çanakkale türkümü.
Teşekkürler.
İşaret dili tercümanıyım. Her sene üniversite imtihanlarına katılıyorum. Katılma nedenim de ülkemde yetişen gençlerin anne babaya saygılı, vatana millete faydalı olmaları için, onlara örnek olmak için üniversite her sene imtihanlarına katılıyorum. Size işaret dili tercümanı olduğum için size dört tane Çanakkale türküsü söylemek istiyorum. Bunlar size armağanım olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Baştan başlıyorum birinci türkümü. Çanakkale içinde vurdular beni. Ölmeden mezara koydular beni. O gençliğim eyvah diyecek. Çanakkale içinde vurdular beni. Ölmeden mezara koydular beni. O gençliğim eyvah. Bir de bir uzun selviyi söyleyeceğim. Çanakkale içinde bir uzun selvi. Çanakkale içinde bir uzun selvi. Kimimiz nişanlı, kimimiz evli. Oh gençliğim eyvah. Şimdi bir dolu testi söyleyeceğim. Çanakkale içinde bir dolu testi. Çanakkale içinde bir dolu testi. Anneler babalar ümüdü kesti. O gençliğim eyvah. Şimdi Aynalı Çarşı'yı söylemek istiyorum. Çanakkale içinde aynalı çarşı. Çanakkale içinde aynalı çarşı. Anne ben gidiyorum düşmana karşı. O gençliğim eyvah. Şimdi size birden trilyona kadar bir dakika içinde saymak istiyorum. Birden 5'e kadar rakamlar dilli ve dilsizlerde standarttır. 6 olduğu zaman el yumruk baş parmak, bu 6. Şu 7, pençe 8, işaret parmağı kumru 9. Biri yana atarsak 10. Şu 11, 12, 13, 14. 15 yaptığında işaret parmağı baş parmağı tıklayıp karşıya atıyoruz. 15. Gelelim 100'e. 100, 200, 300, 400, 500. 500'den sonra olay değişiyor. Bak 600 yana atıyoruz. 700, 800, 900 şöyle, 900. 1000'i karşıya atıyoruz. 1000. Milyon yaptığımızda elimizi göğsümüze koyup buraya çektiğimizde buraya çekiyoruz. Yumruk yapıyoruz. Milyon. Milyar yazarken sıfırı çeviriyoruz. Trilyon yazarken baş parmağımıza işaret parmağımıza tıklıyoruz. Evet. Babanın iki tane ismi var. Bir bıyık vurma, bir baş parmağı ağzına koyma. Anne parmak uçlarını göğüse götürme. İki serçe parmağını birbirine sürtmek kardeş. Parmak uçlarını birbirine kenetlemek arkadaş, bu dost.
Bu teyze, bu beyaz, bu kırmızı. Ondan sonra hayvanlara gelelim. El yumruk, serçe parmağı oynadı bu fare, bu akrep, şu soğulcan, şu balık. Tek el karşıya ayı, iki el sana atarsan aslan, elleri göğsüne vurursan maymun, şu da balıktır. Başka da ne bileyim, daha çok şey var ama bir dahaki zamanda inşallah İznik'e beklerim. Daha detaylı size anlatmak istiyorum. Çok dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz abi, sağ olun.
Saygı ve sevgilerimle. Allah'a emanet olun.
Sağ ol.
Teşekkürler.